Haklılar işçiler onurumuzdur. Haklılar işçiler onurumuzdur.
Bugün maalesef dünden beri üzücü nedenlerden dolayı fabrikanın önündeyiz. Ülkemiz demokratik bir ülke, sosyal bir ülke olmasına rağmen ülkemizde işçi emekçi olmak zor. Bugün Klas Soğutma işçileri bunu yakından yaşıyorlar. Anayasamızın 51. maddesi gereği sendikalı olma hakkını kullanan sizler bugün baskılar karşısında, işten atmalar karşısında mücadele etmek zorunda bırakılıyorsunuz. Bizler Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş Sendikası olarak bu fabrikada gerekli çoğunluğu sağladık arkadaşlar. Bakanlıktan ilgili çoğunluk tespitimiz gelmiş bulunmakta. Bu ne demektir? Klas Soğutma işçileri, emekçileri sendikalı olma hakkını kullanmıştır ve iradesini Birleşik Metal İş Sendikası'na kendisini temsil etme hakkını vermiştir. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Bizler iş yeri yönetimiyle gerekli temasları sağlamaya çalıştık arkadaşlar. Bayramdan sonra kendileri bayramdan sonrayı işaret ettiler. Belli bir görüşme olmasıyla alakalı ama verdikleri cevap burada. Sizler gibi çoluğunun çocuğunun bir topan ekmeği kursağından geçecek bir lokma için gece gündüz demeden çalışan 4 tane emekçi arkadaşınızı kapının önüne koymak oldu. Bizler bugün buradayız. Gerekli direnişimizi ortaya koyacağız arkadaşlar. Hiç kimsenin bundan şüphesi olmasın. İş yeri yönetiminin bizleri bir an önce tanımasını ve Klas Soğutma emekçilerinin sendikal tercihine saygı duymasını bekliyoruz. Dost yüzümüzü görmek isteyenlere her zaman dost yüzümüzü gösteririz. Ama ve lakin bizler Kanarya Severler Derneği değiliz arkadaşlar. Bizler uzun yıllara dayanan köklü bir çınar ağacının parçası olan DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş Sendikası'yız. Burada Klas Soğutma İşyeri Yönetimi 4 tane arkadaşımızı işten atarak sizlere baskılara devam ederek bizim diğer yüzümüzü görmek istiyorsa, bizleri kavgaya da davet ediyorsa sevgili dostlar, bu davetleri de kabulümüzdür. Sonuna kadar gerekeni Birleşik Metal İş Sendikası yapacaktır arkadaşlar.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez.
İşten atılan, ekmeğinden olan 4 tane arkadaşımıza sahip çıkmadan çalışmaya devam edebilecek misiniz? Hayır. Devam edebilecek misiniz? Hayır. Bu cevap herkesin kulağına gitsin arkadaşlar. Klas Soğutma işçileri yetkisini, kendisini temsil hakkını Birleşik Metal İş Sendikası'na vermiştir. Bizlerin de biraz önce söylediğim gibi amacımız burada iş barışını tahsis ederek toplu iş sözleşmeli, sendikalı, insan onuruna yakışır bir şekilde çalışma şartları ve insan onuruna çalışır bir şekilde ücretlerle sizlerin çalışmasını sağlamaktadır.
Sendika hakkımız engellenemez.